Buradan da kilin, kilin.
Bak kim bu? Muhtar.
<laughs> Basmadım hiç.
Bütün tuşlara bas.
Filmi, ça filmi çalanı var ya.
Şaka şaka.
Çok mu komik?
Bebeğim geliyorum. Muhtar Bey, öncelik benim.
Yok ya. Allah Allah. Vay be. Allah Allah.
İnfatım. Uçuyorum.
İşte sıkılmıyor.
Brother sesin kapalı.
Adamlar taşak geçer.
Efendim?
Şu arabayı biri sürsün. Gel bin, gel bin.
Gel abi.
Lan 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 öldüm.
Thousand years later.
Benim sesim gelmiyormuş ya.
Ben dedim ya brother sesin kapalı.
Ben de kendi kendime konuşuyorum.
Abi sen sıkıntılı mısın abi?
Abo.
Abone abone.
Oo, abi ne abi ne? Yok yok.
Yok ya. Anladın.
Beni unuttun.
Şunu almayalım bence ya.
Ezdim.
Bizi kaldıramadı geçen maç.
Dur daha. Gel buraya gel gel.
Si gelme. Oo.
Oo ne oynadım.
Evet. Ölüyorum ölüyorum. Beni tutman lazım.
Oh şunu yumrukladım ya. Şuna bıçak attım ya.
Drop'a gidiyorum geri çekiyor. Drop'a gidiyorum geri.
Beni niye almadın?
Yeter lan yeter! Yeter!
Aldım ben. Nasıl aldım ben zaten?
Sesimi geri ver.
Ha.
Abi oradan geçemezsin.
Yok yok adam.
Ya seni süreceğin
Hayır.
Abi benim oğlum sakattır.
namudu.
Gel.
Gel gel. Bak vurdun şu an.
Buraya gel.
Vurdun şu an bak.
Oğlum yerden kalk artık.
Hadi lan.
Abi sen gene mi yatıyorsun?
Abi video çekiyor mu?
Kalk yerine yat. Allah Allah.
Sen bir
Bombastic side eye.
atla suçu.
Buraları kayıttan siliyoruz.
Burayı yayınlıyoruz. Abi edit yaparken.
Gel gel.
Burayı siliyoruz.
Aynen aynen. Aynen.
Bak bak adam var burada. Bak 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 bak.
Lan.
<laughs> Efe sen vuracaksın da adamı.
Ya, nereye sıkıyorsunuz? Bana sıkıyor ya.
Kaydı aç abi, uç. üç. Kaydı aç.
<laughs> Uç uç.
üç.
Uç. <laughs>